Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dün POCO çıkardım arkadaşlar. Bugün de dedim Poco'yu POCO ile oynayalım bakalım. Nasıl, güzel bir, bir karakter mi, savaşçı mı? Sizinle birlikte test edelim dedim arkadaşlar. Bir dakika, yanlıya girdik bilmiyorum. Hesaplaşmaya mı girdik? Aynen, hesap olsun, bir şey olmaz. Bugün de POCO ile oynayalım bakalım.
Feel the power of music.
Bunlar da kıra kıra var ya. Canımız çıktı. Abi o savaşçı, o savaşçı. İki bak, yukarıdakini de sevmiyorum, aşağıdakini de sevmiyorum. O yüzden kaçacağım. Ve öldürecekler beni. Evet, savaşsın onlar, ben can basıyorum. Sonra olay yerine
Wow, dude.
intikal ediyorum. Çok güzel. Onlara birbirlerine düşürdüm. Kendim onları yedim. Hmm, ben de az değilim ha. Of, burada neler neler var böyle.
Whoa.
Kaç abi kaç. Multi, ultiyi kullan kaç. Aha. Lan canına bak ya.
You broke my guitar.
on bir tane yükü var ya. Neyse, ikinci olduk. Sorun yok. Hadi bir daha gidelim bakalım. Sardı bu, eğlenceliymiş. Oha, verdiği şeye bak. POCO geliyor, POCO.
Let's get this party started.
Dur bakalım. Dynamike bak. Dynamike bak. Yerim seni.
Wow, dude.
Abi bin altı bak ya, bak ya. Dynamike bak. O canımızı yiyor, vuruyor bize. Hiç sevmediğim olay ya. Neyse, sorun yok. Hemen oynarız bir tane daha.
Give me a beat.
Hemen şu yukarıdakine yükü alalım. yedi, on dört, yirmi bir. Şuraya bak ya. Az vuruyoruz. Hala bitiremedik bir tanesini. Bunu şey var orada. O.
Still friends.
O vurdu, ben gol attım.
Not cool.
Ayıyı gönderdi bana yine ya. Bu ayıdan nefret ediyorum ya. Oradan geliyor sanıyor ki ben benim canım az. Hayır kaç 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 kaç. Kaçamadık lan, kaçamadık. Neyse çıkalım, başka bir şey oynayalım. Çıkış yap.
Give me a beat.
Bu arada şu şeyi de açalım ya beraber. Bakalım ne çıkacak. Bir şey çıkmadı. Çok güzel. Ya da devam ya tek. Bununla
Feel the power of music.
hemen saldıralım. Şu ikisini alalım. Gitar çalarım gitar.
Like whatever.
Ya bak Penny.
Too bad.
Ama Penny'yi öldürdük, ultisi bizi öldürecek. Hı. Ama Penny'ye güzel taktik yaptım ha. Sanıyor ki kaçıyorum. Birden bir döndüm. Artistik yapmasın yani Penny. O Penny ise bize Poco'yuz. Durun lan geliyor. Aa, abi dur abi.
Like whatever.
bin on altı vuruyor ya. Bir dakika şöyle kaçalım. Bekleyelim birbirlerini yesinler. Aa orada, orada o gitti.
Like whatever.
Hı, tamam istediğimi yaptım. Şu ayıyı bir bitirelim. Aa bu yukarıda da biri var. Kaçıyorum ki siz birbirinizi yiyin. Yiyin birbirinizi, ben size saldırmayı ellemeyeceğim. Siz yiyin birbirinizi. Bak bana, bana oynuyorlar, benim canım az ya. Üç tane yüküm var diye bana oynuyor. Herkes kaçıyor, nasıl olacak?
Vay, iki kişi saldırdılar bana. İki kişi saldırdılar abi, yapacak bir şey yok. Beni aldılar araya. Biz kurnazlık yapalım derken adamlar bizi yedi vallahi. Hemen girelim bir tane daha.
Feel the power of music.
Bravo. Yükü alalım. Çok zor öldürüyor, bitiriyor bize bunları ya. Bakalım şöyle aşağı doğru inelim. Var mı buralarda yük? Aha, ortaya geldik. Kaçma be işte, kaçma. Güzel kaçtı ama.
Like whatever.
Hadi be, onun canı nasıl gitmedi ya? Neyse. Bundan da, bundan, bundan da çıkalım. Hadi bir de başka bir karakterle oynayalım bakalım. Başka bir savaşçıyla oynayalım bakalım. Şey oynayalım, ne oynayalım? Ee, bunu oynayalım, çift oynayalım. Ama neyle oynayalım biliyor musunuz arkadaşlar? Jessie ile oynayalım. Jessie ile de hiç oynamadık. Bir de Jessie ile oynayalım.
Time to get constructive.
Çift girdik, Jessie ile girdik. Güzel, sıkıntı yok. Hemen şöyle girelim, saldıralım biraz daha. Bizim adam nerede ya? Tek mi kaldı oralarda?
No, you didn't.
Bana oynuyorlar, bana oynuyorlar. Vermeyeceğim kendimi. Kendimi veremem. Benim arkadaşı beklemem lazım. Kendimi veremem. Wi-Fi gitti. Heh. Ya bu da hep ölüyor ya.
Say hello to my little friend.
O savaş, savaşçı herhalde yeni çıkarmış. Deniyor sürekli baksana. Savaşçıyla uğraşıyor sürekli.
Oh, no, you didn't.
Al işte kesin öleceğiz. Öldük abi. Ben dedim bizim adam, bizim güzel bir adam gelmedi ki. Hadi bir daha oynayalım bakalım.
Build and brawl. Jess will fix it.
Hemen yukarıdaki şeyi alayım ben. İyi şey var bize. El Primo var. İyidir yani. Şu ikisini de alalım, El Primo gel. Lan bu ne gitmiyor ha?
Don't mess with Jess.
Şu yükü alayım. O B geliyor. B miydi onun adı?
I'm in the lead.
Aynen B diyor ya. B güzel oynuyor. Bak bizimki bu, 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 bu da hemen öldü ya. B gel gel kaçma gel.
Technology
Geldim geldim geldim.
We can do this.
Ya biz yanlış yere kullandık gitti bizim şeyi ya. Oo bana attılar lan orada. Ha bizimki de gitti. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.